Erdoğan'ın adına bile tahammül edemeyen insanlardan bahsediyoruz. Ee, Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı. Tuzla'da bir tesis açılışında Tuzla Belediye Başkanı olarak konuşuyor. Diyor ki burada diyor birinci etapı, ikinci etapı yapanlara da teşekkür etmek gerekiyor. Yani bunu tek başınıza siz C H P olarak yapmadınız anlamına gelen ama çok kibarca e, diyor ki yani daha ilk yapanlar, bu tesisi aslında yapanlar, bunun temelini atanlar, birinci ve ikinci de etabını bitirip çalışır hale getirenler, siz üzerine işte şimdi ek yapıyorsunuz. Ama güzel bir şey, sizi de tebrik ediyorum geliştirdiğiniz için ama bunu yapana da teşekkür edelim dediği için Erdoğan'ın adı çıkıyor ve saldırıyorlar C H P'liler. Bir ciddi bir saldırı. Ee, İstanbul Bey, şey, Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da o sırada durun, durun, durun diyor. O durun vurun demek. İki numara yapmayın yani. Kimse numara yapmaz. O durun, durun, vurun demek yani. Ortalık karışıyor. Allah'tan belediye başkanı bir darbe almadan bütün o saldırının arasından, ama tabii basın danışmanın gömleği yırtılıyor. Diğer adamlar darbe alıyorlar, etrafındakiler korumaya çalışanlar var. Dün Şadi Yazıcı, Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı işte bütün bu olayları anlatmak için bizim Space yayınımız var. Ee, gereği düşünüldü diye çarşamba günleri yapıyoruz ve pazar günleri yapıyoruz. Pazar günleri konuklar oluyor. Sürpriz konuklarla böyle çok böyle büyük isimlerle. Ee, şeyde de çarşamba günleri de gündem üzerine yapıyoruz. Saat hep yirmi bir yirmi birde. Dün ilk yayınımızı gerçekleştirdik yirmi bir yirmi birde. Pazar günü de var yine aynı saatte. Twitter'da Space Sohbet Odası'nda yapılıyor. Dün gündemde yaptığımızda gündem başlıklarından biri de buydu. Ve e, kendisi adına konuştuğumuz için de onun konu Doktor, Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcıoğlu olduğu için de o da yayına geldi ve kısaca anlattı yaşadıklarını. Orada bir cümle söyledi. Ben o cümleden dolayı da ona dedim ki yani bu aslında Erdoğan'ın adına bile tahammül edemiyorlar durumu. Doğru mu dedim, bakın neler söyledi. Bir tam o odadan o kaydın o bölümü dinleyelim şimdi. Bu konuşmalarınızdan özetle bir haber yaptığımda şöyle bir başlık atsam bunu onaylamış olur musunuz şu başlığı? Erdoğan'ın adına bile tahammül edemiyorlar. Bütün bunların içinde illüzyonu bozmuş olmanız doğru, e, şey de doğru ya, ekmek pişmeyen ekmek fabrikası açılışı yapmışlardı, içinde ekmek yok, doğru. Bu adamın Türkiye'de ve dünyada siyasi tarihe temel atmama töreniyle şöhret kazanmış olması doğru ve işte bütün bunları kapatmak için hadi bakalım bir şey yapıyoruz gibi gösterip orada daha önce AK Parti tarafından başlamış, hatta birçok etabı tamamlanmış bir şeyin üstüne.
Üçüncü etabın bile başlaması <clears throat> ve yüzde yirmi beşinin bitirilmesi o dönemde olmuş zaten.
E, aynen öyle. Bütün bu durumlarda üzerine çöküp alıştığımız şey gibi yani bütün bunların hepsi doğru ama aslında sizin konuşmalarınızdan çıkarttığım kadarıyla pik yaptığı yer Erdoğan'ın adı. Dolayısıyla hakikate, gerçeğe, dolayısıyla Türkiye'nin gerçeğine, yani aslında Erdoğan'a tahammülsüzlük olduğu anlamını çıkartıp Erdoğan'ın adına bile tahammül edemiyorlar başlığını atmak doğru olur muydu sizce?
E, yemin ediyorum çok tam bir mottosu bu yani. Gerçekten diyorum, ben başkanı eleştirdiğimde o kadar tepki almadım. En son son teşekkürde tekrar teşekkür ettiğimde Recep Tayyip Erdoğan beyefendiye teşekkür ediyorum dediğimdeki e, şeyleri, yani videoları bir ben çıkartalım yani, bir bakın yani. Oradaki tamamen dediğiniz gibi oldu. İsmine tahammül edemiyorlar maalesef.
Erdoğan'ın adına tahammül edemiyorlar. Çünkü neden tahammül edemiyorlar? Bütün siyasi altyapıları Erdoğan nefreti üzerine kurulu. Bir plan yok, bir hayal yok, bir umut yok, bir vizyon yok, bir proje yok. Hiçbir şey teklif etmiyorlar. Hiçbir şey teklif etmiyorlar. Diyorlar ki Erdoğan'dan intikam alacağız. Erdoğan'dan nefret ediyoruz. O yüzden toplanıyoruz. Meselemiz Erdoğan'dan nefret etmek, Erdoğan'dan intikam almak. Şimdi siz bütün siyasi altyapınızı bunun üzerinde kurarsanız, dolayısıyla da dönüp Erdoğan dediğinizde büyük bir saldırıyla, bir barbarlıkla karşılaşıyorsunuz. Dünyanın en nazik insanlarından. Hiçbir tahrik yok, bir şey yok, bir şey ima etmek bile yok. Sadece diyor ki şu açılan tesisin birinci ve ikinci etabını yapan, bunu hayata geçirenlere, sırayla Kadir Topbaş'a da, yani daha önceki belediye başkanlarına da, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da teşekkür ediyoruz ve şimdi siz de sırada bunu geliştirdiniz, yaptınız, size de teşekkür ediyoruz. Bundan dolayı saldırıyorlar. Çünkü meseleleri nefret üzerine kurulu. Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Peki proje şey, Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Dünyaya nasıl bakıyorsunuz bundan sonraki gelişmeleri? Sizce dünya ekonomisi, bono krizi, borç krizi, kaç trilyonluk borçları var insanlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Enerji politikaları konusunda ne düşünüyorsunuz? Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Hidrojen yakıt, elektrik ve doğalgaz yeni dengeler oluşuyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Dünyayı bir kuraklık tehlikesi bekliyor iklim dönüşümü ile ilgili olarak. Bu iklim dönüşümünde iklim döngüsü var dünyanın. Bu şeyle ilgisi yok. Yok sera gazı, yok bilmem ne karbon falan, o işin şey kısmı, tıraş kısmı. Dünyada iklim döner kardeşim. Bu yüzyıllardır, bin yıllardır, milyonlarca yıldır böyle. Bu iklim dönümünde bizim tarım olarak bu dönüşüme uyum sağlamak için bir tarım politikası, işte gaza dayalı suni gübreyle toprağı öldürüp aslında yeni bir tarım reformu, bir gıda güvenliği, gıda arz güvenliği. Bu konuda bir düşünceniz var mı? Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Doğu Akdeniz mücadelesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Libya bağlantıları, Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Bak ne sorarsan sor. Çok büyük, hayati, önemli konu. Enflasyonla mücadele, neoliberal ekonomi, faizler meselesi, ihracat dengemiz. Ama ne konuşursan konuş. Erdoğan'dan nefret etmek dışında bir şey söylemiyor adamlar. E hal böyle olunca da birisi Erdoğan'a teşekkür ederim dediğinde Doktor Şadi Yazıcıoğlu gibi e, dayak yiyor.
Saldırıya uğruyor. Dayak yiyor. Vuramamışlar da saldırıya uğruyor. Ama böyle şey olur mu? Ve son bir şey bununla ilgili. Bak buradan e, Doktor Şadi Yazıcıoğlu'nun, Tuzla Belediye Başkanı'nın o tavrı da örnek olsun gerçekten. Gerçekten örnek bir tavır. O bu tip durumlarda dik durmak önemli. Yani hadi uyum sağlayalım. Hadi şimdi bunları tahrik etmeyelim. Ya da buraya gelmiş ayıp olur. Bolcana hızlı hızlı teşekkür edelim falan değil. Gerçeği, hakikati bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmıştır. Teşekkür edilecekse önce ona teşekkür edilecek. Sonra bunu geliştirene size teşekkür edilecek deyip bu gerçeği söyleyip burada da bu gerçekte de dik durabilmek önemli bir şeydir. Bu da örnek olsun diyelim. Hemen diğer bir konumuza geçelim hızlıca. Erdoğan'ın adına bile tahammül edemiyorlar diyelim. Yayının sonuna geldik. <clears throat> Veda ederken bir video izletmek istiyorum. Komutanımızın videosunu. Ee, kırk beş yıldır diyor ki mahcubiyetle yardım malzemeleri kullanıyordum diyen komutan. Komutanı çok iyi dinletmek lazım gençlere ama bir şeye dikkatinizi rica ediyorum o videoda. Allah rızası için. Komutanı kaç kişinin dinlediğine bakar mısınız? Evet. Bir Selçuk Tepeli değil komutanımız. Valiye bağırıp çağıran, ana akım medyada artistlik yapan bir edepsiz olmadığı için onu dinlemeye çok az kişi gelmiş. Olsun, biz dinleyelim.